Kızlar hemen açın kapakları. Vay canına, Julie karpuz aldı. Ne kadar lezzetli. Peki Mia ne aldı? Vay canına, kırmızı biber, acı biber. Ah, üçgen. Bence ilk Mia başlamalı. Çünkü o kadar tatsız bir şey var ki. Umarım çok da acı olmaz. Küçük bir parça deneyeceğim. Iy, çok iğrenç. Artık istemiyorum. Pekala öyle olsun. Challenge için hepsini yiyeceğim. Ah, iğrenç. Ne? Bana ne oluyor böyle? Kızlar, içimde her şey yanıyor. Ateşi tutamıyorum. Ah, eller. Hayır, waffle'ım yandı. Pekala, yeter bu kadar. Karpuzla kapatalım. Böylesi çok daha iyi Mia. Nasılsın, iyi misin? Harika, yanmış bir waffle aldım. Şimdi denemek zorundayım. Aa, ne kadar iğrenç. Şimdi ne aldınız kızlar? Vay canına, Mia'nın pastası var, ne kadar havalı. Sanırım bu yuvarlak güvercinler harika uyuyor Julie'ye. Mia, kurallara göre ona vermelisin. Sen açgözlü değilsin değil mi?
Okay.
Ve sana üçgen dilim bir pasta kalıyor. Şimdi Mia Julie'ye tüm yuvarlak güvercinleri verecek. Hey Mia, biraz daha dikkatli olabilir misin? Pekala, kıpırdama. Bu meydan okumada kavga edemezsiniz. Mia, pastanı bitir ve devam edelim. Çok kolay, çok lezzetli. Hmm, pastanın bu kadar lezzetli olabileceğini hiç düşünmemiştim. Leziz. Hepsini çabucak yemek istiyorum. Tamamdır, kapağımı açacağım. Peki ben ne aldım? Vay canına, pizza ne kadar havalı. Şimdi onu yiyeceğim. Ah, uzak durun. Kesinlikle yiyemezsiniz. Ben yiyeceğim seve seve. Siz de mi görüyorsunuz orada üçgen dilimi? Görüyor musunuz? Oh, benim olmalı. Ne kadar lezzetli kokuyor. Affedersin Julie ama kendim almalıyım. Üçgen. Her şey kurallara göre. Hmm, ne kadar lezzetli, nefis. Sanırım geri kalanını da almalıyım. Julie, bırak bunu. Gerçekten tüm pizzayı bu kadar kolay bırakacağımı düşünüyor musun? Oh, hayır, lezzetli pizza mahvoldu. Ama yine de onu yiyeceğim. Ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Pizza gibi kokacağım şimdi. Tamam, benim sıram. Vay be, noodle. Ne kadar havalı. Ha, Julie, üzgünüm. Gücümü biraz hesaplayamadım. Hayır, noodle'ım. Tam, tamamen kırdım, paramparça yaptın. Onu nasıl yiyeceğim? Pekala, açacağım bir bakacağım. Aa, hayır kızlar, noodle dalgası şimdi sizi saracak. Aa, eğer Julie noodle'ımı kırmasaydı böyle bir şey olmazdı. Şimdi hepimiz noodle içindeyiz. Pekala, tamam, bakalım sırada ne var?
Önce ben açabilir miyim? Harika. Vay canına, bende kare çikolata var. Ne kadar havalı. Şimdi parçalara ayıracağım ve yiyeceğim. İşte bu kadar harika. Baksanıza pençelerime. Arr. <laughs> Şaka yapıyorum. Kesinlikle sizinle paylaşmayacağım. Hmm, ne kadar lezzetli. Mia, devam edebilirsin. Pekala. Aa, bende küflü kokulu peynir var. İğrenç. Peki neden bu kadar iğrenç bir dilim aldım? Aa, onu nasıl yiyeceğim? Çok kötü kokuyor. Çöpte bile peynirden daha güzel koku gelirdi. Deneyelim. Aa, iğrenç. Aa, hayır Tina. Peki neden ağzıma soktum bunu? Şimdi nefesim kokuyor.
Okay.
Şimdi benim sıram açmayı. Bakalım altında ne var? Vay canına, bunlar Pringles cipsleri. <laughs> Onlara bayılırım. Ne? Sana mı vermek? Hayır. Nasıl vereceğini biliyorum. Julie, baksana. Nasıl seversin mi acı biberli cipsleri? Aa, hayır, sevmiyor musun? O zaman bana verebilirsin. Beni kandırdın mı? Onlar biberli değil, soğanlı. Tamam, hemen her şeyi kendim yiyeceğim. Çok lezzetli. Aa, baksanıza böyle çıkarabilirim hepsini. Hmm. Ya cipslerden kulemi kırdın. Ama neyse, harika bir fikrim var. Böyle yuvarlak bir şey toplayabilirim. Ellerinizi çekin. Aa, o kadar havalı görünüyor ki tadına bakmalıyım. Aa, çok lezzetli. Hazır mısınız? O zaman açın bakalım. Vay canına, Julie'de Skittles var, Tina'da Hubba Bubba sakızı ve Mia'da havuçlar. Hadi başlayalım. Aynen öyle. Paylaşmayacağım sizinle. Hepsi benim için. Bunların hepsini açacağım ve tadına bakacağım. Ha, yakaladım. Oh, görüyorum ki yiyecek yakalama becerilerim sizi çok şaşırttı. O zaman başka neler yapabileceğimi izleyin. Şimdi tüm sakızlardan ambalajı çıkaracağım ve elimde hafif bir hareketle onu renkli bir konfeti haline getirebilirim. Ne yapıyorsunuz? Ah, bunlar çok güzel parlıyorlar. Onları üflemeyin. Aa, bu arada sakızlarım kaldı. Hemen tadına bakmalıyım. Hepsini yakaladım ve şimdi güzel bir baloncuk şişireceğim. Ops, yapamadım. Ya ne görüyorsunuz hemen? Neyse, bir daha deneyeceğim. Olmadı. Of ya Mia, sen de gülme. Tamam, anladım sizi. Şimdi güzel kocaman baloncuk şişireceğim.
Oh.
Bir dakika, bir saniye, nereye gidiyor? Oh hayır. Peki yeter ama tadına bak.
Okay.
Şimdi paketin ucunu keseceğim ve tadına bakacağım. Skittles'a bayılırım. Yuvarlak yiyecekler kesinlikle çok havalı, çok lezzetli ve çok güzel. Nefis. Her şeyi yemek istiyorum.
Bunun için bir pipetim bile var. Onun sayesinde çok komiksiniz bu arada. Mia, şeker mi istiyorsunuz? Hayır, fazla şey istiyorsunuz. Hiçbir şey vermeyeceğim. Hepsi benim için. Vay be, ne kadar lezzetli. Ağzımı şekerle doldurdum. Oh hayır, sanırım bu kadar çok yememeliydim. Ay, Julie, kızları şekerle kirlettin. Ama paylaştığını sanabilirsin. Kesinlikle sevdiler. Hadi hızlıca bonibonları yiyin. Ay, Julie planınızı anladı. Kim kaldı? Mia. Hadi, havuç seni bekliyor. Oh, Mia çok üzülmüş. Hadi, sen yemelisin tavşan havucunu. Aa, o kadar da fena değil. Çok da sevdim aslında. İşte bu kadar, bitirdim. Her şey çok iyi. Aa, ne oluyor böyle? Çok garip hissediyorum kendimi. Aa, bu havuç zehirliydi. Şimdi ben korkunç bir aa, tavşanım, sizi yiyeceğim. <laughs> Korktunuz. Ne aldı öğrenelim. İşte bu. Zengin Julie ucuz dondurulmuş pizza aldı. Ama zengin Phoebe pahalı pizza var. Zavallı Tina da inanılmaz derecede pahalı pizza almış. İşte bu. Baksanıza, ondan zenginlik ve lüks kokusu geliyor. Ama Tina, senin yerinde olsam bunları atmazdım. Deniz ürünleri çok pahalı ve çok faydalı. Aa, ben ne yapayım? Ben bunları sevmiyorum. Pizzamda kabuklar vardı. Ee, iğrenç bir şey. Ne var? Ee, kendiniz derisiniz. Ben burada ne yiyeceğim? Her şey çok iğrenç. Ama bir fikrim var. Aa, tamam. Sokak lokantasından aldığım çatal ve bıçağı bulmam gerekiyor. Harika. Şimdi kendime en lezzetli kabuklarını keseceğim. Ah, evet. Vay be, bu çok lezzetli. Aa, kızlar, ister misiniz tadına bakmak? Hayır mı? Tamam, öyle olsun. Her şeyi kendim yiyeceğim. En lezzetli yiyecekleri bana bırakıyorsunuz. Aha, bayılırım pizzanın kabuklarını. Onları çok severim. Hmm, hmm. Ne kadar iğrenç görünüyor. Tamamdır, bitirdim. Şimdi sen Phoebe. Sonunda çok acıkmıştım. Tüm pizzayı yemeye hazırım. Vay canına. Çok lezzetli. Kabuklara ihtiyacım yok. Ne var Tina? Kabukları seviyorsun, al bakalım. Senin için olsun. Tina, bunlar sadece pizza kabukları. Neyse, ben de pizzanın kendisini yiyeceğim. O kadar iştah açıcı ki leziz. Tamamdır kızlar, ben bitirdim. Nereye? Bunları bana verin. Bunu alacağım. Orada uyuyacağım.
Tamam, şimdi sen. Ah, şimdi benim sıram mı? Korkunç. Bunu nasıl yiyebilirim? Bu çok ucuz bir şey.
No.
Aa, acilen bir şeyler bulmam gerekiyor. Tabii ya. Şef, bu dehşeti pişirmem gerekiyor. Bunu lezzetli yapsan çok iyi olur. Çok iyi para ödeyeceğim. Vay canına, onun özel bir aşçısı mı var? Tabii ki öyle. Ayrıca benim için tüm ödevlerimi yapıyor. Asistan ve tabii ki hademe olarak çalışıyor. Vay canına, pizza çok daha lezzetli görmeye başladı. Hemen tadına bakmalıyım. Çok acıktım. Şef altın poleni bile eklemeye karar verdi. Teşekkürler. Bu doğru karardı. Güle güle. Tadına bakalım. Hmm, fena görünmüyor ya tadı. Iı, berbat. Fakirler yemek yiyor bunu sadece. Kıpırdamayın. Ben açacağım önce. Vay canına, spagetti normal görünüyor. Hey Tina, sakın yeme. Tamamdır. Şimdi ben tadına bakabilirim. Aslında fena görünmüyor ama güzel kokuyor. Tadı fena değil. Ama bir şeyler eksik. Ah, ketçap tabii ki. Biraz spagettime ketçap ekleyebilirim. Böylece milyarlarca kat daha lezzetli oluyor. Julie, tüm iştahımı berbat ettiğin için bu gerçekten çok lezzetli olduğunu anlatamıyorum. Tina, yemek isteme benden. Bu sadece benim için. Hmm, nefis. Iy, ne kadar iğrenç. Bunu nasıl yiyebilirsiniz? Bu çok iğrenç görünüyor. Sıradaki kim? Tina, hadi sen. Vay canına. Ben de giga pahalı makarna var. Yine deniz mahsulleriyle mi? Eh, iğrenç bir şey. Ah, hayır. Bunu yemek istiyorum. Bana ver. Tamam, bakalım bende ne var? Hayır, olamaz. Bu noodle. Bu ne? Ben böyle bir şeyi hayatımda yemedim. Hayır, benim pahalı noodle'ımı yiyor. Ee, denemek istemiyorum. Ben de istemiyorum. Oh, ne yapsam? Tabii ki bir fikrim var. Tina, senin için harika bir teklifim var. Sen bana noodle veriyorsun, ben de sana parayı, ne dersin? Tabii ki kabul edeceğim. Ben kendim uzun zamandır onu yememiştim. Ben bayılırım bu noodle'a. Harika bir değişim. Değiş tokuş yaptık ve benim mükemmel makarnamı aldım. Hmm, leziz. Bu inanılmaz derecede lezzetli ama bu zavallı onu kurtlar yetiştiriyormuş gibi yiyor. Bu ne, para mı? Ona ihtiyacım yok ya. Ne yapacağım biliyor musunuz? Ellerimi sileceğim.
Biliyor musunuz? Burada hiç kimsenin paraya ihtiyacı yoksa ben onları alabilirim aslında. <laughs> Bir yeni çanta alacağım ve ayakkabı da. Elimde ne olduğunu öğrenmek ister misiniz? Ah, bu sade kızlar. Bu ne böyle? Bunu nasıl kullanacağım? Ver şunu bana. Şimdi her şeyi yapacağım. Bu anlık kahve. Sadece paketi açıyorsun, suya döküyorsun ve ağzına biraz da döküyorsun. <laughs> Bu çok lezzetli. Şimdi böyle karıştırıyorsun ve çözülüyor. İçebilirsin. Ne? Bu ne böyle? Bu görünüşe göre en fakir insanların yemeği ve içeceği. Bu iğrenç bir şey. Hayır, lütfen bunu yemek istemiyorum. Zorlamayın beni. Ah, birazcık tadına bakmalıyım ama aslında biliyorum. Hey, Hollywood aktörü geçti. Tamamdır, döktüm. Aa, her şeyi içtim. Sıradaki kim? Phoebe aç. Aa, ben en çok sevdiğim bir kahve bu. Starbucks'tan. Ne kadar havalı. Aa, mükemmel. Bayıldım. Pipetini de yalayacağım. Neye bakıyorsun Tina? İştahımı tamamen mahvediyorsun. Aç bakalım seninkini. Seve seve. Vay canına, burada ilginç bir şey var. Bunu sadece filmlerde görmüştüm. Görünüşe göre bunu bir şekilde demlemek gerekiyor. Aa, tamamdır, peçeteni kullandım ama yakala Phoebe. Hadi ama neden üzülüyorsun? Tamam neyse, yüzünde bir kırışık falan görünecek. Kızma. Bunun tadına bakacağım. Hmm, leziz. Sonra ne var? Vay canına. Üzerinde tarçın yazılmış bir kavanoz. Ah, iğrenç bir şey. Tadına bakmak istemiyorum. Belki başka bir şey vardır. Vay canına, altın kahve. Altın tozlu. <laughs> Dişleri mükemmel sarı olmuş. Şimdi su iç. Harika. Oh, hayır, böyle yapmamalısın. Neyse. Zengin kızlar böyle tükürmezler restoranda. Harika. Şimdi ne aldınız? Vay canına, ne kadar eğlenceli bunlar. Burger. Bu sefer Phoebe şanssız. İnanılmaz derecede ucuz bir burgeri var ama Tina'nın pahalı burgeri var. Ve sonunda Julie'miz mükemmel bir yemek aldı. Altın burger. Hadi Phoebe, ne yapıyorsun? İğrenç.
Aa, bu ne domuz gibi, bana yaklaşma, kirleteceksin beni. Aa, hayır, sanki bir canavar. Phoebe, başlasan iyi olur. Seve seve, ben çok açım. Ne? İçinde başka bir şey yok mu? Böyle olmaz. Kesinlikle soslara ihtiyacım var. Burgere biraz daha ekleyelim ki daha lezzetli olsun. İşte çok daha iyi görünüyor şimdi. Oh, vay be, en sevdiğim. Hmm, ne kadar lezzetli. Ketçap ve hardalla her şey milyarlarca kat daha lezzetli oluyor. Ya nasıl böyle yiyebilirsin? Ah, kafam ağrıyor. Berbat, çok kültürsüz. Neyse şimdi ben yiyeceğim burgerimi. Yardıma ihtiyacım var. Tamamdır, sonunda geldi hizmetçim. Tamamdır, altın eldivenler. Ne istiyorsun, para mı? Al bakalım, ne kadar versem. Neden böyle bakıyorsun? Al bir tanesini ve git buradan. Neyse ben yemek yemeliyim. Bu burger mükemmel görünüyor. Ee, ne yapıyor? Ellerimi kirletmek istemiyorum sadece. Hmm. Ah, bu çok lezzetli. Nefis. Julie, Oscar ve Tina meydan okumaya başlamaya hazır. Görünüşe göre Oscar önce kasayı açmak istiyor.
Hmm, vay canına, orada iğrenç bir şey var gibi görünüyor. Bu da ne böyle? Aman tanrım, soğan iğrenç. Bunu gerçekten yapmak zorunda mıyım? Vay be, tamam. Aptal soğanlar, sizden korkmayacağım. Hadi bakalım, ister misin Tina? Tamam. Ah, istemiyorum ama mecburum. Hadi Oscar, daha fazla. Bir şey kalmadı neredeyse. Zaten bitirdim. Ve son dilim işte bu. Aa, bu iğrençti. Ee, biraz daha kaldı. Kaç tane var artık bu soğandan burada? Aa, tamam. Görünüşe göre hepsi bu kadar. Aa. Ha, ne? Bir tane daha mı? Asla olmaz. Bir soğan daha yiyemeyeceğim. Aa, anneciğim, üzgünüm. Oo, kızlar, kendimi tutamadım, pardon. Görünüşe göre başka bir dalga daha geliyor.
Hayır, başka bir dalgaya ihtiyacımız yok. Durumu acilen kurtarmamız gerekiyor. Al bunu Oscar. Ah, tamam, kurtulduk. İşte bu tamamen farklı bir konu. Sanırım şimdi benim sıram değil mi? Bakalım bu kasada beni ne bekliyor? Vay canına, gökkuşağı pastası cidden mi? Aman tanrım, ona bayıldım. Şimdi arkanızı yaslanın çocuklar ve ben bu harika pastanı nasıl yiyeceğimi izleyin. Peki burada ne var? Ne istiyorsun? Oh no! Hayır, daha neler? Kendi lezzetli pastamı kendim yiyeceğim. Hmm, nasıl da lezzetli bir gökkuşağı.
İnanmıyorum. Tina, sen kasanı aç artık.
Tamamdır. Şimdi bakalım burada ne var? Bu da ne böyle ilginç görünüyor. Hmm, bunu yiyebileceğimi sanmıyorum. Bu parıltılar da ne böyle? Bu ne için acaba merak ediyorum. Vay canına, çok büyüleyici. Ah, biraz uykum geldi.
Evet, görünüşe göre bunlar bir sorunlu parıltılar. Oscar, bunun içinde ne var ve üzerine ne yazıyor? Uyku poleni mi? Ne? Vay canına, peki şimdi ne yapacağız? Tina uykuya dalmış ve hiçbir şekilde uyanmıyor. Ha, sanki Oscar'ın bir fikri var. Ee, bu çok iğrenç. Ama işe yaradı. Vay canına, Tina yine bizimle. Hey çocuklar. Ne yapıyorsunuz? Planınız ne? Şaka mı yapmak istiyorsunuz? Aa, hayır, sanırım tahmin ediyorum.
Oo, çok iyi bir fikir. Güzel düşünmüşsün. Hadi bakalım pekala. Bu gülü böyle kapladık. Tamamdır. Harekete geçme zamanı.
Cool.
Hey Julie. Bugün harika görünüyorsun. Tıpkı bir muhteşem gül gibi. Bu senin için.
Ah, ne kadar güzel. Teşekkürler Oscar. Evet çocuklar, bu arkadaşlara böyle yapılmaz ama öte yandan söz konusu bu kadar lezzetli bir pastaysa tatlı rüyalar Julie ve afiyet olsun millet. Yeni kasalar oley. Görünüşe göre bu sefer Tina ilk önce başlamak istiyor. Tamamdır, bol şans.
Şimdi göreceğiz. Pekala. Bu ne böyle? Limon mu? Aa, bunu asla yiyemem çocuklar. Ya ben limonu nasıl yiyebilirim? Ne böyle mi? Kabuklu mu? Tamam. Aa, aman tanrım, ilk ısırık ve çok ekşiydi. Hey, siz bana neden gülüyorsunuz? Bakalım sizde ne var? Oscar, kasanı aç.
Tamamdır, şimdi açıyorum.
Aa, ne oldu burada? Açılmıyor nedense. E, elimizde ne var? Vay canına, açıldı. Sanırım bende çok havalı bir şey var. Teşekkürler kızlar. Pekala. Aa, bu kokteyl benim. Uzak durun. Sizinle paylaşmayacağım. Hmm, ne kadar lezzetli. Hadi Julie, kasanı aç.
Tamamdır. Orada ne olduğunu merak ediyorum. Vay canına, bu bir çeşit kutu gibi görünüyor. Hmm, bunun içinde bir şey var. Madalyon mu? Ne ilginç bir şey. Ve buna neden ihtiyacım var ki? Evet, elbiseme bile uymuyor. İçinde bir saat var bu arada. Hmm, acaba ne olacak buna basarsam?
Hey çocuklar, sorun ne? Beni duyuyor musunuz? Ah, görünüşe göre bu sihirli bir saat ve zamanı durdurabiliyor. Üzgünüm Oscar ama bu kokteyli şimdi ben içeceğim. Hmm, bu tatlılar da bu arada benim olabilir. Hmm, ne kadar lezzetli. Evet, saatin gerçekten bir mucize oldu ortaya çıktı.
Yes!
Ah, Tina, neredeyse seni unutuyordum. Julie kesinlikle bir şey planlamış. Ah zavallı Tina'ya şaka mı yaptın? Tamamdır. Limonlarla zaten şanssızdı. Pekala, işin bitti mi? Şimdi ne yapıyorsun? Görünüşe göre Oscar'la küçük bir değişim yapacaksın. Ne zamandır makyaj sanatçısısın sen Julie? Hmm, orada ne çizdin çok merak ediyoruz. Ve işte şimdi Oscar çok yakışıklı oldu. Sihirli saatlerim nerede? İşte burada. Umarım benim sürprizlerimi beğenmişsinizdir. <laughs> Siz ne kadar komiksiniz. Baksanıza size çok yakışıyor. Oscar harika olmuşsun. Okula böyle gidebilirsin mesela.
Aa, ne oldu? Aa, sen mi çizdin bunu? Aa, ben palyaçoya benziyorum. <laughs> Korkunç.
Peki bu kez ne olacak? Bir sonraki mücadeleye hazır mısınız? Görünüşe göre Julie başlıyor. Aa, evet kazandı. Tamamdır, bakalım Julie'de ne var? Kasamı açmak için sabırsızlanıyorum ve beni burada Pringles noodle'ı bekliyor. Bu çok lezzetli. Hmm, inanılmaz kokusu var. İşte böyle. Hmm. Ah, ama bakmayın öyle.
Ne? Ne yapıyor? Çok komik.
Hmm, nefis bir şey. Duramıyorum resmen. Son noodle. Evet, hepsini bitirdim. Ne mutluluk ama. Pekala, sıradaki kim?
Tamam, sıra bende. Şey, bu da ne böyle? Hmm, tabasco sosu mu? Ama bunu ben nasıl içebilirim ki? Aman tanrım, yanacağım ama. <laughs> Hayır, mecbur muyum? Tamamdır, ben güçlüyüm ve hiçbir şey beni korkutamaz. Sosun tadına bakalım. Oh aman tanrım, çok acı. Sıcak oldu burası. Şimdi yanacağım.
Evet, şimdi de kasamı ben açacağım. Tamamdır, şimdi göreceğiz. Vay canına, ne kadar güzel. Hmm, kara bayılırım. Bu top çok büyüleyici. Ah.
Aa, baksanıza biraz soğuk oldu.
Oh hayır Tina, dikkatli olmalısın. Bu topun belli ki bazı büyülü özellikleri var. Ah, ben de tam da bundan bahsediyordum. Tina buzluğa dönüştü. Aman tanrım. Julie de öyle. Oscar, son umut sana kalmış. Kızları kurtarmalısın. Görünüşe göre Oscar acı tabaskonun hepsini içecek. Ve şimdi buraları yakacak. Hava çok sıcak oldu. Dikkat edin. Vay be Oscar, bu gerçekten işe yaradı. Ama görünüşe göre çok fazla tabasco sosu içmişsin. Julie, şimdi arkadaşını kurtarma sırası sende. Ah, bu gül gidiyor. Ama neden? Çünkü çok zekisin Julie. Kurtardın herkesi. Kesinlikle çok iyi iş başardın.